Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size iki bin yirmi dört model Honda S H yüz yirmi beş motosikletini tanıtacağım. Videomuz başlıyor. İyi seyirler. Motosikletimiz Honda S H yüz yirmi beş iki bin yirmi dört model. Sıvı soğutmalı, ön arka A B S'li, on altı jant teker olan bir motosiklet. Oturma durumu hakkında şu şekilde bilgilendirmesi yapayım. Benim boyum bir seksen sekiz. Şu şekilde dik bir oturma pozisyonuna sahip. Ayaklarımı içeri aldığımda direksiyonu herhangi bir engel ya da çarpma olmadan rahat bir şekilde çevirebiliyorum. Motosikletimizin önden görünüş bu şekilde. En üstte gündüz farı ve ortada normal far. Ortadaki farın da bulunan kısım ise uzun farı göstermekte. Yine sinyalleri bu şekilde. Arkada yine iki bölmeli stop yapmışlar. Üste bastığımızda da fren lambası yanmakta. Yine plakalık lambası motosikletimizde mevcut. Ön teker kısmını incelediğimizde on altı jantlı bir tekere sahip. A B S ve disk freni mevcut. Yine arka kısımda da disk ve A B S fren sistemi mevcut. Ben motosikletin şu plastik ön paneline tank ped yapıştırdım. Biraz daha şık durdu. Artçı basamak koyma yeri çok hoşuma gitti. Bu şekilde geniş, açılır, kapanır şekilde. Yine motor çalışır vaziyette. Yan ayaklığı indirdiğimizde motor stop etme özelliğine sahip. Bu kısma geldiğimizde üstte bulunan hava filtresi rahatlıkla kendiniz, e, söküp hava tutabilecek, takılıp açılabilir bir pozisyonda. Yani kendiniz gerek görürseniz hava filtresini açıp temizleyebilirsiniz ya da yenisiyle de değiştirebilirsiniz. Yine ayarlanabilir çift amortisörlere sahip. Evet, arkasında bulunan çanta demiri sabit bir şekilde gelmekte. Ben kendi çantamı taktım aksesuar olarak. Bu motosikletin motor bloğunu P C X ile aynı olduklarını söylediler. Bir de ben birkaç küçük araştırma yaptım. Bizim ülkemizde yok ama Honda Forza yüz yirmi beş olan modeliyle de aynı olduğunu düşünüyorum. Evet, Honda Forza'da olmayan bir özellik bu motosiklette mevcut.
Arka teker çamurlu. Honda Forza'nın burası boş ve buraları çok batırmakta. Bu da Honda Forza'ya göre bir artısı diyebilirim. Sağda ve solda S H yazıları mevcut. Çok uyumlu bir şekilde. Bu da hoşuma gitti. Yine alt etekte Honda yazısıyla motoru süslemişler. Ön tekerin sağında ve solunda reflektörü var. Ben bu motoru biraz süsledim arkadaşlar. İşte arkaya eski motorunda olan çantayı söktüm. Bu motosikleti taktım. Yine ön kısmına G P Composite'in elli beş santim olan evcik korumalı ön camını aldım. Burada anlatmak istediğim küçük bir şey var. G P Composite'in demi, kendi demiri buraya ön cam takılıyor. Buraya da ayna takılıyor. Ayrıca ben buna şöyle küçük telefon tutucu bar aldım ve motosiklete bu şekilde monte ettim. Herhangi bir titreme, oynama olmuyor. Yine benim olmazsa olmazlarımdan çocuğun çocuk arabasından kalan suluk. Motorumuzda anahtarsız kontak teknolojisi mevcut. Yine klasik, bir defa basıyoruz, açılıyor, ışığı yanıyor. Sola çevirdiğimizde benzin deposu ve sele altını açabiliyoruz. Basalım. Benzin deposu açılışını çok klas yapmışlar. Basıyoruz ve benzin deposu ön tarafta. İnternette yedi litrelik bir depoya sahip diyorlar ama ben yedi buçuk litre depoyu doldurdum ilk aldığımda. Sele altına geldiğimizde seleyi açalım. Yine avadanlıkları mevcut. Burada yine herkesin çok sormuş olduğu bir soruyu cevaplayayım. Bu lastik ne işe yarıyor? Bu lastik avadanlığı koltuk altına sabitlemeye yarıyor. Evet, ben koltuk altına eşyalarımı yerleştirdim. Bayağı bir geniş sele altı mevcut. İki bölmeli. Şurası küçük bölmesi ve burası da büyük bölmesi. Eğer bu eşyaları çıkardığımızda da yarım kask sığabiliyor. Bazı modellerinde full kaskları sığabilmekte. Yine en sevdiğim özelliklerden biri de aküsü sel altında. Yani kendimiz ulaşabileceğimiz ya da aküyü çıkarıp şarj edebileceğimiz bir konumda.
Honda S H yüz yirmi beşin gösterge paneline geldiğimizde üstte ve altta olmak üzere iki bilgilendirme ekranı bize mevcut. Kontağımızı açalım. Selamlaması bittikten sonra ekran geliyor. En üstte saat göstergesi, kilometre hız göstergesi, akü voltaj göstergesi, toplam kilometre ve yakıt göstergesi üst ekranda mevcut. Bu ekranları yönlendirebileceğimiz Info A ve Info B tuşları mevcut. Info A tuşundan üst ekranı, Info B tuşundan ise alt ekranı yönlendirebiliyoruz. Info A tuşuna bastığımızda sürüş esnasında anlık yakıt tüketim bilgisini bize sunmakta. Alt bilgilendirmeye geldiğimizde Info B tuşuyla yönlendirmesini yapıyoruz. Info B tuşuna bastım. Trip B. Tekrar bastım. Traction kontrolü buradan kapatıp açabiliyoruz. Yanında da yine Trip A'da kaç kilometre gittiysek ortalama yakıt tüketimi, Trip B'de kaç kilometre gittiysek yine Trip B'nin ortalama yakıt tüketimini bizlere sunmakta. Ben bu motoru sıfır aldığımda yaklaşık yedi buçuk litre bir benzin aldı ve şu anda total kilometremiz doksan dört kilometrede. Trip A'yı sıfırlamıştım. Trip A'daki yani seksen dokuz nokta dört kilometredeki yakıt ortalamada yüz kilometrede iki nokta iki olarak bize bilgilendirmesini sunmakta. Motosikletin tuş takımını göstereyim. Sol tarafta uzun far, kısa far, selektörü mevcut. Kornası, sol sinyal ortaya basıyoruz. Sağ sinyal tuşları. Yine Info A ve Info B tuşları var. Sağ tarafa geldiğimizde de Start Stop butonu mevcut ve çalıştırma sessiz marşı mevcut. Tuş takımı bu. Yani motosiklette burada isterdeki bir dörtlü tuş olsun. Yine burada bir acil durdurma butonu mevcut değil. Mevcut olmayan bir şey daha söyleyeyim. Frenlemede el freni mevcut değil. Bu el freni Honda Dio'da ve bildiğim kadarıyla Honda Activa'da da mevcut. Yani Forza'da da el freni yok. Evet, S H karanlıkta nasıl görünüyor? Bu normal kısa far aydınlatması. Bu da karşıdan şu şekilde uzun far aydınlatması. Sol ön sinyal.
Sol arka sinyal. Yine buradan sağ arka sinyal. Şu açıdan da sağ ön sinyal. Arka aydınlatmasına geldiğimizde de durum bu. Beyaz L E D plaka lambalı ve kırmızı stop lambaları. Şu şekilde de fren lambası. Evet, bir de S H'da sürüşe çıkalım. Kontak selamlaması yaptı. Sessiz marş mevcut. Motoru şu anda çalıştırdım. Motor şu anda boşta çalışıyor. A B S ışığı ve traction kontrol ışığı yakmakta. Bunlar yürüdüğümüzde sönecek arkadaşlar. Evet. Traction kontrol ve A B S ışığı söndü ve herhangi bir sorun olmadığı anlamındadır. Kimileri ilk etapta kontağı aç-, açtığında, bu ışıklar yandığında zannediyorlar ki motosiklette bir arıza var. Hayır, asıl sönmezse, yani yürüdüğünüz anda sönmezse bir sıkıntı var. Honda S H yüz yirmi beşin sürüş esnasında oturuş konumuna geldiğimde dizlerimi şu şekilde rahat bir şekilde sığdırabiliyorum ve direksiyonda rahat bir şekilde sağa sola çevirebiliyorum. Herhangi bir engel ya da takılma olmadan. Benim boyum bir seksen sekiz. Ama gerçekten çok bir dik oturuş pozisyonuna sahip. Yani bu motosiklette kambur olma gibi bir şansınız yok. Motosiklet sizi dik durmanızı sağlıyor. Bu motosikletin jantları on altı jant arkadaşlar. Bunun şöyle bir avantajını hissettim. Daha önceki motorum M X yüz elli beş ve Forza iki yüz elliye de hissetmiş olduğum çukurları bu motosiklette hissetmiyorum. Yani ben bunu bir avantaj olarak gördüm. Yani motosikletin kalkışı, sürüşü, böyle sağa sola girişlerdeki pratikliği güzel. O yönden de hoşuma gitti. Şöyle dengesini de göstereyim. Yani motosiklet gayet dengeli bir motosiklet. İlk kalkış esnasında bir çok hafif bir titreşim hissettiriyor. Ama onun haricinde yirmi, otuz ve daha yukarıdaki hızlara çıktığımızda da motosiklette herhangi bir titreşim hissetmiyorum. Yine motosiklet sürüş esnasında toplam kilometre olan yeri info A tuşuna bastığımızda anlık yakıt tüketim bilgilerini bize sunmakta.
Üst ekranda keşke biraz daha, e, doldurulabilir miydi? Evet. Bu motosiklette hız devir göstergesi yok. Hava sıcaklık göstergesi yok. Ha, bunlar olsaydı bizi mutlu ederdi Honda. Yani Honda'da bazı modellerinde işte bir şey var, ötekinde bir şey var, bunda yok. Mesela Honda Forza'da acil durdurma butonu var ya da kontak kapatma butonu var diyelim. S H yüz yirmi beşte yok. S H yüz yirmi beşte start stop var. Forza'da start stop yok. Yani yine baktığımızda dörtlü flaşör koyulmamış. Bu motorun eksikliğini sayacak olursak, şuraları bir torpido gözü yapılsaydı, elimizdeki su şişesini koyabilseydik, yine U S B portunu buraya koyabilip de telefonumuzu şarj edebilirdik. Bu motosikletin telefon şarj yeri koltuk altında. Aynalarını gelecek olursak, ben G P Composite'in elli beş santim olan evcik korumalı ön camını seçtim. Gayet memnunum. Bu ön camı almadan önce aynalar şöyle iki yüz santim daha biraz daha içerideydi. Benim yüksek boyumdan kaynaklı ben bu aynalarda arkayı net olarak göremiyordum. Yani biraz sıkıntı yaşıyordum. Ayna altta konumlandırılmış, motorun oturma pozisyonu dik, dik olduğundan dolayı biraz arkayı görmekte sıkıntı çıkıyordu. Yani G P Composite'in şu ön camını tavsiye ederim. Çünkü burada ayna biraz bir iki yüz santim dışarı çıkıyor ve şu şekilde de arkayı rahat bir şekilde görebiliyorum. Yine motosikletin ön ve arka frenleri hem disk hem A B S. Bu konu, bu konuda da ciddi anlamda başarılı olmuş. Bundan memnunuz. Traction kontrolü mevcut ve yol bilgileri de bu şekilde. Yine sele durumunu anlatacak olursam, hani belki yeni olduğundan da olabilir. Selesi ilk etapta sert geldi. Ben bunu konfor seleyle biraz yumuşatmaya çalıştım. Ha, motosikleti ilk sürdüğümde çok dik oturuş pozisyonu olduğu için bayağı bir yani otuz kırk kilometrede ancak alışabildim motosikletin sürüş durumuna. Yani böyle sanki, e, uçan altınızda uçan halı var da uçan halının üzerinde uçuyormuş gibi hissiyat vardı bende.
Yani biz diğer motosikletlerde gömülü bir şekilde biraz da benim boyum uzun olduğu için kambur bir vaziyette sürmeye alışmışız. Ama bu motosiklet oturduğunuzda dimdik gidiyorsunuz. Yani kambur sürüş size sunmuyor. Yani bu motosiklette kambur olma gibi bir durumunuz yok. Bu güzel bir şey. Şu anda ben motosiklete alıştım. Dik konumda böyle etrafı baka baka geze geze sürüş yapabiliyorum. Motosikletin sürüşü hakkında aklıma gelenler bu kadar. Yine sürüşle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz ya da benim eksik kalan anlattığım bir şey olursa aşağıda yorumlara ekleyebilirsiniz. Biraz şöyle sürüş yapalım. Evet, motorun kalkması, ivmelenmesi çok güzel. Yani, e, vermiş olduğu gücü hissedebiliyorsunuz rahatlıkla. Yine motor sesi Honda'nın klasik motor sesi, sessiz, çok, e, kulağı rahatsız etmeyen bir sesi mevcut. Mesela Forza'da elli, altmış, yetmiş kilometre hızlarda gittiğimizde şu şekilde iki elim bıraktığımda Forza'da bir kafa sallama olayı mevcut ama bu motosikletin dengesi gerçekten güzel. Yani şu anda hız sabitleyici olsa bu şekilde gidebilir. Motosiklet rodajda olduğu için, e, size top speed'i göstermeyeceğim. Bunu ilerleyen videolardaki videolarımda gösterebilirim. Ama diğer kullanıcı arkadaşların, inceleyen arkadaşların videolarına baktığımda yüz yirmi dört kilometrede hız kesiciye girdiklerini söylüyorlar. Ben şu anda motor o kadar çok yormadan, kasmadan bu şekilde sakin bir sürüş gerçekleştireceğim. Yani şu anda hızım altmış yetmiş arası ve ne ellerimde, ne ayaklarımda, ne selede herhangi bir titreşim hissetmiyorum. S H yüz yirmi beşin gece aydınlatmasını geldiğimizde bu şekilde gayet yeterli. Tabi uzun yolda durum ne olur bilemem. Burada hafif sokak lambaları da var. Şurada yavaş gideyim, burası biraz karanlık. Şurada uzunları da yakayım şu şekilde. Evet, uzun aydınlatmalarda yeterli olduğunu düşünüyorum.
Evet, şu anda uzunlar yanmakta. Şu arada biraz karanlık. Evet. Yavaşlayayım. S H'ın bu uzun aydınlatması, uzun farı. Bu da kısa farı. Uzunu tekrar yakıyorum. Uzun farı, kısa farı. Yani gece yolculuğunda da yeterli olacağını düşünüyorum. Yani biraz gece sürüşünü de göstereyim sizlere. Gece aydınlatması bu şekilde motorun. Bu arada küçük bir not düşeyim. Bu gösterge ışık seviyesi şu anda en son seviyede. Eğer hani gece yolculuğunda gözünüzü yoracak olursa bu gösterge ışık seviyesini düşürebiliyorsunuz. Biraz daha düşük oluyor. Düşürelim hatta şu karanlıkta. Tuş takımında arkadaşlar göründüğü gibi herhangi bir ışıklandırması yok. Bu en düşük seviyedeki gösterge ışık seviyesi. Bu en son seviye. Düşürdüm, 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 düşürdüm. Gösterge ışık seviyesi de bu şekilde arkadaşlar. Yani ben çok gece sürüşü yapmadığım için gösterge ışık seviyesini en yüksek seviyede tutarak kullanıyorum. Evet, durduğum şekilde de göstereyim. Bu S H'ın kısa far aydınlatması. Bu da S H'ın uzun far aydınlatması. En karanlık şekilde göstereceğim bu şekilde arkadaşlar.
Evet, motor hakkında arkadaşlar ben çok fazla teknik detaya, bilgiye girmedim. Motorun gücüyle ilgili olarak ve uzunluğu, sele yüksekliği gibi bilgilere girmedim. Çünkü bunlar zaten Honda'nın kendi internet sitesinde mevcut ve bununla ilgili de bu durumu paylaşan çok arkadaşımız var. Dediğim gibi ben bu motosikleti daha önce kullanmış olduğum Yamaha N MAX yüz elli beş, yani diğer motorumda Forza'ya göre biraz kıyaslamalar yaparak size anlatmaya çalıştım. Herhangi bir görüş, öneri ve sorularınız varsa yorumları beklerim. Videomu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.